Selamünaleyküm. Bugün Furkan evladımız İstanbul'dan geldi. Kendisi gözlerinde doğuştan genetiksel nistagmus, göz titremesi ve e, muhtemelen göz arkası damarlarda sorun var ve odaklanma sorunu var, net görememe sorunu var. E, şimdi bunu bir test etmek istiyoruz. Tabii kendisine de henüz bitkisel kürleri vermedik. E, şu yazıyı okumasını istiyorum, şu kitabın üzerindeki yazıyı. Tabii çocuk ikinci sınıf olduğu için tane tane okuyabiliyor ama şu mesafeden.
Tane tane mi?
Bir okur musun canım bunu?
O O K K K
Tamam, tamam canım. Şu an, şu anki mesafe yedi ile on santim arası.
Hı.
Şu an şu yazıyı heceleyerek de olsa okuyabiliyor. yedi santim ile on santim arası bir mesafeden. Şöyle değişkenlik gösteriyor. Okuyabiliyor. Aynı zamanda annesinin izlenimlerine göre şöyle yedi sekiz metreki e, mesafedeki insanları tanıyabiliyor. Fakat küçük objeleri göremiyor. Sadece insanları fark edebiliyor. Büyük objeleri görebiliyor. Tabii bu dışarıdan, ışıklı ortamdan karanlığa geçerken durum farklı veya içeriden dışarı giderken farklı. Çocuğun gözlerinde aynı zamanda irisi, gözlerindeki irisi çok geniş kalmış. Yani odaklanamıyor tam olarak. Odaklanamadığı için de e, ciddi bir sıkıntı var ve aynı zamanda çok önemli bir rahatsızlığı daha var çocuğun. Işık hassasiyeti var. Yani ışığa karşı ciddi bir hassasiyeti var.
Evet, onun için gözlüğü.
Bu bizzat tek başına bile önemli bir rahatsızlık. Işığa karşı hassasiyet. Tabii çocuk yedi numara gözlük kullanıyor değil mi?
Evet. Hı hı.
Bir de en önemli yüzde doksan görme kaybı var. yüzde doksan görme kaybı var Furkan'ımızın.
Evet.
İnşallah Rabbim şifa versin ve bütün hastalarımıza kalın sağlıcakla.